Herkese merhabalar. Ben Yağmur Çelik'ten. Üçüncü sınıfa gidiyorum. dokuz yaşındayım ve şimdi sizlere oyuncaklarımı tanıtacağım. Hadi başlayalım. Burada benim Cici Bella'm var. altı yaşından beri bu benim oyuncağım. Erkek, erkek olarak düşünüyorum ben. Ve şimdi koyuyorum. Bu örme bir ineğim. Daha yeni yapıldı.
Cücü.
Cici. <laughs> Bu da kara kız, örme bir kara kız. Bu da oyuncak bebe. Memesi çıkmıyor ama çok tatlı bir bebe. Bu da benim bayağı küçükten beri var. Çok seviyorum bu oyuncağımı. Burada min, mini mouse'um var. Bu aslında havluya asılıyordu. Şimdi burada bir tane kedimiz var. Kedimizin adı Minnoş. Çok güzel bir oyuncak. Burada Coca-Cola yazan bir tane ördeğimiz var. Buradan yapınca ses çıkartıyor. Burada Coca-Cola yazısı var. Bir tane böyle çok tatlı Lova yazan bir tane ayımız var.
Ne kadar çok oyuncağın varmış Yağmur.
Evet. Çok güzel. Ben hepsini çok seviyorum.
Gerçekten çok şanslı olmalısın.
Evet. Ay dağıldılar. Mor. Burada da benim güzel pembişim var. Ben bunu çok seviyorum. Bu benim ee, sürpriz hediyem oldu. Ben bunu bilmiyordum. Bana aldılar.
Nasıl sürpriz oldu? Biraz bahseder misin?
Evet, ben bisiklet sürüyordum. Ee, sonra annemler geldi. Ben de şok oldum. Sonra bana hediye verdiler. Az öyle oldu. Şimdi size Barbie bebeklerimi tanıtacağım. Bunun elbisesini ben yaptım. Biraz kısa oldu.
Böyle dikişler diker misin Yağmur?
Evet, dikmeyi çok severim. Bir gün sizlere de dikerken kanalı açarım. İsterseniz. Burada ay, oyuncak düştü. Oyuncak düştü. Burada bir tane böyle oyuncağımız var. Bu çok eskiden kalma benim. Kıyafeti bile çok eskiydi. Ama çok güzel bir bebek. Bunun özellikleri yok ama
Ne kadar dikkatli oynamışsın bebeklerinle.
teşekkür ederim. Ben bebeklerimi bozmayı hiç sevmem. O zaman hiç oyuncağım olmaz. Ve son olarak en güzel bebeğim burada. Yeni aldım. Martançıkı da taktım bebeğime. Ama Mart
Martiniçkayı neden takarlar Yağmur?
Martançıkayı Mart ayının uğur getirmesi için takılır. Ve
Peki ne zaman çıkartırız?
Mart ayı bittikten sonra.
Bu bebeğimizin saçları kızıl. Bakın çok güzel. Makyajı çok sade. Ayakkabılarını görüyor musunuz? Çok güzel.
Peki o bebeğinin ismi ne?
Daha isim vermedim yeni olduğu için.
Ne vermeyi düşünüyorsun peki?
Ee, Burcu. Burcu veya Damla. Veya kızıl da olabilir. Saçları çok güzel çünkü. Kızıl. Evet arkadaşlar. Bugünkü oyuncak tanıtımım bitti. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.